Çırak ve stajyer mağdurlarının emeklilik haklarında değişiklikler var mı? Kadınlarda doğum borçlanması hakları nedir?
Sosyal güvenlik uzmanı Ersin Bayav stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz Ersin Bey.
Hoş bulduk Özlem Hanım.
Hoş geldiniz.
Ben de diyordum ki tam çok merak ettiğim sorular var, ilgilendiren sorular var. Bir böyle bu konuda gerçekten iyi bilen biri gelse de ben de bu soruları sorsam diyordum. Hoş geldiniz bir kere daha Ersin Bey.
Tekrar hoş bulduk.
Efendim hemen o zaman ilk sorumu sormak istiyorum. Hazır mısınız? Şimdi çırak ve stajyer mağdurları da var. Onların da emekli maaşlarında bir değişiklik gelecek mi? Yapılan
Yani mağdur dediğinizde en büyük mağdurlardan biri çırak ve stajyer mağdurları.
çalışanlar.
Özellikle dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce e, çıraklık okullarında çalışanlar, e, meslek okullarında çalışan arkadaşlarımız, ben de dahil.
Meslek okulları.
Bu kişileri,
Ha, siz de mağdur, siz de mağdur üçsünüz o zaman işte. Niye söylemiyorsunuz?
ya bizler hep orada e, eğitimimiz devam ederken çalışma hayatının içindeydik. Bunlar diyorlar ki biz fiili olarak çalıştık, hem eğitimimize devam ettik, hem çalışma hayatının içinde olduk.
Bir fil bildiğiniz
Ah ya abla
Ee, yani siz sadece bir doğum borçlanması olursa o hak devreye girecek.
mesai saati kavramı. <laughs>
Kadınlarda öyle özel bir durum var. Bunu da kimse bilmiyor. Kadınlar staj borçlanmasını yapabilmesi için eğer doğum olursa o geriye çekebiliyor. Ama on, o zaman bir şanslı insanlardan birisiniz.
Doğum da var hocam. Tamam.
Ama doğum olsa da olmasa da insanların isteği şu.
E hadi onu da araya bak.
Biz diyorlar çalıştık. Diyorlar ki aynı askerlik borçlanması olduğunda olduğu gibi ya da yurt dışı borçlanmasında olduğu gibi biz bu günleri borçlanmak istiyoruz.
Evet.
Hem devletimize e, külfet olmasın, hem burada iki, her iki tarafın da sorunu çözülsün. Nasıl E Y T'de sorun çözüldü ama buradaki sorun çözümü bence daha kolay. Bu dönem e, olmayacak gibi gözüküyor ama ilerleyen yıllarda çalışmalar var ve insanların istekleri gerçekten bu konuda çok yüksek. Meclisimizi bununla ilgili soru önergeleri geliyor ve sayıları da her geçen gün artıyor. Bu kişilerin mağduriyetinin giderilmesi. Bence yeni yasama döneminde bunun sorunun çözülmesi lazım.
Çözülecek mi peki sizce? Nasıl görünüyor?
Çözülecek diye düşünüyorum. Çünkü E Y T çözüldüyse bu durum da çözülebilir.
Bence de sırayla işte.
Çünkü burada devletin bir kaybı yok. Burada insanlar çalıştığı günleri sizin gibi, bizim gibi primlerini borçlanma yoluyla ödeyecekler ve ona göre hak sahibi olacaklar. Onlara göre emeklilik planı oluşturacaklar.
Peki.